Avrupa'da geçen ve dizinin ana teması gibi görünen büyük tedavi arayışını içeren bir Daryl dizisi olan Walking Dead Daryl Dixon'ın resmi fragmanı karşınızda. Daryl'ın görevi genç bir insanı insanlığın kurtuluşu için gerekli olan bir yere götürmektir. Dizide savaşlar, düşmanlar, şaşırtıcı manzaralar ve farklı zombiler yer alacak. Uzun bir zaman sonra sizlerle yeniden bir arada olduğum için çok mutluyum. Sizlerle Daryl'ın Avrupa dizisinin resmi fragmanını kapsamlı, detaylı bir şekilde analizini sunmak için geri döndüm. Negan ve Maggie dizisinin sona ermesiyle birlikte tüm dikkatler Daryl'ın iki aydan kısa bir süre sonra on Eylül'de yayınlanacak olan dizisine çevrildi. Giriş bölümünden başlayarak bu fragmanı madde madde detaylı bir şekilde incelemek istiyorum. Daryl Avrupa'ya doğru gidiyor. Bu yolculuk bir teaser'da gösterilmişti ve sizlerle zaten bunu konuşmuştuk. Ama asıl sormamız gereken şey şu olmalı: Daryl Avrupa'ya nasıl geldi? Atlantik Okyanusu'nu bir kanoya bağlı olarak mı geçti? Bunun bir açıklaması olmalı. Fragman ilerledikçe Daryl'ın sesini duyuyoruz. Benim adım Daryl Dixon, Amerika'dan geldim. Fransa'da dolaşırken ve telsiz iletişim kurarken muhtemelen Carol gibi tanıdık yüzlerle ve yeni düşmanlarla karşılaşacak. Fragman Daryl'ın maceraları için bir ortam görevi görecek olan rahibelerin kıyametten kurtulduğu bir manastıra bakış sunuyor. Orijinal fragmanın değiştirildiğini unutmamak gerek. Başlangıçta neredeyse dört dakika uzunluğunda olan fragmanda bazı sahneler kesilmiş, bazılarına ise yeni eklemeler yapılmış. Bu konuya daha sonra değineceğiz ama şimdilik Daryl'ın Fransa'daki yolculuğunun karmaşık anlatısını analiz etmeye devam edelim. Fragmanın devamında Daryl'ın Commonwealth'ten ayrıldıktan sonra bir dizi yanlış karar verdiği ve bunun sonucunda Avrupa'da bir çatışmaya sürüklendiği görülüyor. Fragmanda ayrıca kök salmış bir zombi ve Daryl'ın muhtemelen dizinin başlarında karşılaşacağı düşmanlar olan diğer insanlarla savaştığı sahneler de gösteriliyor. İlginç bir şekilde fragman izleyicileri dizide beklenen aksiyon konusunda heyecanlandırmak için patlayıcı bir sahne hazırlıyor. Ancak fark etmemiş olabileceğiniz şey normal bir insan gibi koşuyor gibi görünen tuhaf bir zombi türü olan benzersiz zombi varyantı. Bu durum dizide normal zombilerden daha tehlikeli olduğunu tahmin edilen varyant koşucuların yer alıp almayacağı konusunda spekülasyonlara yol açtı. Fragman ilerledikçe Isabel adında bir karakter ve hikayede önemli bir rol oynayacak gibi görünen genç bir çocukla tanışıyoruz. Çocuk Daryl'ın Avrupa'daki görevidir. Çocuğu güvenli bir şekilde belirli bir hedefe ulaştırmak isteyen Daryl göreceğiz. Ayrıca taht benzeri bir sandalyede oturuyormuş gibi görünen ve henüz adı konulmamış bir kadın tarafından yönetilen heybetli bir grup görüyoruz. Daryl'ın görevine karşı gibi görünüyor. Hatta diğerlerine Daryl'ı bulup öldürmelerini emredecek kadar ileri gidecek. Bu düşmanlık kadının dizi özetinde bahsedilen ve umut için savaşanlara karşı duran milliyetçi bir Fransız grupla bağlantılı olabileceğini düşündürüyor. Fragman Daryl'ın düşmanları tarafından sürekli takip edildiği bolca aksiyon ve çatışmanın ipuçlarını veriyor. Ancak Daryl hayatta kalma becerileri ve kararlılığıyla peşindekilerden bir adım önde olmayı başararak dizinin heyecan ve gerilimine katkıda bulunuyor. Fragmanın bir sonraki kısmında Daryl'ı hem orta çağ hem de daha modern türde bir dizi silahla etkileşime girerken görebiliyoruz. Daryl'ın bir ızgaranın arkasından çekilmiş bir görüntüsü de var ki bu da muhtemelen bir noktada hapsedildiğini gösteriyor. Ayrıca etrafı zombilerle çevriliyken dua ediyor gibi görünen ve güçlü bir inanca sahip olduğu olduğunu düşündüren çocuğa dair daha fazla görüntü var. Fragmanın en çarpıcı kısmı bir kadının çocuğun insanlığın yeniden doğuşuna öncülük etmek üzere hazırlandığını açıkladığı an. Bu çocuğun zombi kıyametine karşı bir tedavinin ya da bir tür çözümün anahtarını elinde tutabileceği yönündeki önceki spekülasyonları doğruluyor gibi görünüyor. Daryl'ın görevi bu çocuğu güvenli bir yere götürmek ki bu da zaten fragmanda gösterildiği gibi ünlü Saint Michel olabilir diye düşünüyoruz. Dahası Daryl'ın karakterinin kendine özgü silahlarına ek olarak yeni bir arbalet kullanırken görüyoruz. Bu arbalet Walking Dead'tekinden daha ilkel görünüyor ve bu dizi için daha orta çağ bir ortam hissettiriyor. Fragmanda ayrıca muhtemelen Daryl ve çocuğu yakalamak amacıyla bir manastır gibi görünen bir yeri işgal eden askerleri gösteren sahneler de mevcut. Buna ek olarak Daryl'ı duşta gösteren bir sahne de var ki bu sahne onu Avrupa'ya götüren kararlar ve çatışmalar hakkında fikir vermesi açısından Amerika Birleşik Devletleri'nde geçirdiği zamana bir geri dönüş olabileceği için ilginç. Bu teoriyi destekleyen kanıtlar arasında yer alan Daryl'ın yeleği ve Walking Dead'ten tanıdık arbaleti yer alıyor. Fragman devam ederken Daryl'ın mezarlığa benzeyen bir yerde gezindiğini ve bir grup karakterin görüntüsünü görüyoruz. Bu da yolculuğun sadece Daryl ve çocukla ilgili olmayacağını, aynı zamanda bu yeni grup içindeki etkileşimler ve dinamiklerle de ilgili olacağını gösteriyor. Fragmanın bir sonraki bölümü aksiyon dolu. Daryl'ın yakalandığını ve kendisini yakalayanlarla savaştığını gösteriyor. Neredeyse insana benzeyen bakışları olan bir zombiyi gösteren ilginç bir çekim var. Bu da bu seride daha zeki zombilerin olabileceğini işaret ediyor. Daha fazla yeni karakter ve mekanın ortaya çıkması Walking Dead World Beyond'un o dünyasının genişleyeceğini gösteriyor. Fragman ayrıca Isabel adlı bir karakterin bakış açısından kıyametin başlangıcına geri dönüşler içeriyor ve Paris'teki ilk salgın hakkında fikir veriyor. Onu şehirde gezinirken dehşet içinde ve bir çanta taşırken görüyoruz. Silahlar açısından karakterlerin ikinci Dünya Savaşı'ndan kalma ateşli silahlar kullandığını görüyoruz. Bu da kıyamet sonrası dünyada karakterlerin becerikliliğine işaret ediyor. Daryl'ın zombilerle savaştığı daha fazla sahnede dizinin aksiyon dolu doğasını pekiştiriyor gibi gözüküyor. Daryl'ın korumakla görevlendirildiği çocuğun tedavi fikrine karşı olan bir grup tarafından hedef alındığının ortaya çıkması önemli bir gelişme. Bu grup kıyametin yeni normal olduğuna inanıyor gibi görünüyor ve insanlığı geri getirmeye yönelik her türlü girişime karşı çıkıyorlar. Karakterler kendilerini zombilerle dolu yeraltı tünellerinden Paris'te hala faaliyette olan bir gece kulübüne kadar çeşitli zorlu ortamlarda bulurlar. Daryl ve bu çocuğu dizi boyunca karşılaşacakları sınavlara işaret eden stres ve tehlikeli anlarda görüyoruz. Bir sahnede sıkıntılı bir şekilde Daryl eğer geri dönmezsem diyerek risklerin yüksek olduğunu ve görevinin tehlikelerle dolu olduğunu hissettiriyor. Bir başka sahnede ise ipler ya da zincirlerden oluşan bir ağla kaplı bir figür görülüyor ki bu da yeni ortamda alışılmadık türden tehditler ya da tuzaklar olabileceğini işaret ediyor. Fragmanın sonuna doğru ağır hasar görmüş ve barikatlarla çevrilmiş Eyfel Kulesi'ni görüyoruz. Bu ikonik sahnede aslına baktığımızda bu dizinin kıyamet ortamını ve bildiğimiz o dünyadan artık çok uzakta olduğumuzu gösteriyor. Fragman Daryl'ın tehlikeli durumlardaki daha hızlı çekimleriyle sona eriyor ve dizi için gerilimi ve beklentiyi daha da artırıyor. Fragmanın son bölümü Diziden ne bekleyeceğimiz konusunda bize daha fazla ipucu veriyor. İnsanlık için bir tedavi ya da umut ışığı fikrini güçlendiriyorlar. Ayrıca fragman çeşitli zombi türlerini göstererek varyant zombilerin varlığını işaret ediyor ve bu da dizinin bu yönü büyük ölçekte sunacağını gösteriyor. Ayrıca Avrupa'nın zombiler için daha tehlikeli bir ortam olarak tasvir edileceği ve karakterler için potansiyel olarak risk ve tehdit seviyesini yükselteceği görülüyor. Bu varyant zombilerin tanıtılması diziyi köklerine döndürebilir ve zombileri kolayca başa çıkabilecek düşmanlar yerine yeniden ciddi bir tehdit haline getirebilir. Ama dizinin kötü adamları endişe kaynağı. Dizinin başarısı için bu karakterlerin iyi geliştirilmiş ve ilgi çekici olması çok önemli. İlgi çekici ana kötü karakterler olmadan gerilim ve aksiyon dolu bir olay örgüsü bile kurulmakta zorlanabilir. Bu fragmanla ilgili analiz edilecek ve tartışılacak şey elbette çok daha fazla var. Yeni fragman ve teaserlar yayınlandıkça, yeni gelişmeler oldukça ben de sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Genel olarak baktığımızda bu fragman tehlikeli şeyler, gizemli kötü adamlar ve kıyamet sonrası bir dünyada hayatta kalmak için sürekli mücadeleyle dolu bir aksiyon verdi. Yayınlayacak olduğum yeni içerikler mevcut. Özellikle de Negan ve Maggie dizisiyle ilgili. Bütün bunları kaçırmak istemiyorsanız kanalımda yeniyseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.